Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çiftinin yeni dergi çekiminden yepyeni kareler getirdik. Aldığımız haberlere göre Hanker çifti dergi çekimindeler ve Vogue Türkiye'nin gelecek ay sayısında yayınlanacaklar. Bakalım nasıl bir çekim olacak ve iki aşık nelerden bahsedecek? Tüm fanlar heyecanla dergini bekliyor. Tabii ki ben de dergiden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.